Oyun sözü için Batı Trakya'dayız. Bakalım Batı Trakya'nın güzel mekanlarında, Gümülcine'de, İskeçe'de, Dede Ağaç'ta, Kozlukebir'de hangi oyunlar, hangi oyun sözleriyle karşılaşacağız? Trakya'da, Anadolu'da olduğu gibi burada da çocuklar için sabahın erken vaktinde oyun saati başlıyor. Akşam vakti, hadi artık eve gelin, ezan okunacak deninceye kadar sürüyordu. Her yer oyun alanıydı onlar için. Çocuklar şimdi de oynuyorlar ama daha az. Çıkıştırmacalar, sayışmalar, maniler, tekerlemeler. Sizin anlayacağınız çocukluğumuzun peşindeyiz. Çocuklarla kuşların birbirine yakın olduğu o günlere dönüyoruz. Kulak verelim, dinleyelim.
İlhan Tahsin, 12-11-1961 Narlıköy, Gümülcine doğumluyum. Lise mezunuyum. Yüksek Meslek Okulu'ndan. Şu anda gazetecilik yapıyorum. Yaklaşık 27 yıldan beri gazetecilik yapıyorum. Şimdi beni çok geriye götürdünüz. Yani 60'lı yılların ortasına doğru ve sonrasında 65, 67, 68 yıllarına. <clears throat> Tabii ki biz köyümüzde kızanlarla, biz burada kızan deriz, kızanlarla oynarken akşam üzeri her akşam bir oyun yapıyorduk. Çünkü o dönemin oyunları ya çelik oynayacağız, ya gokti bizim buradaki dedikleri gibi, ya sıraman eşek, Dolayısıyla da her akşam bir grup, bir takım galip geliyordu. Diğer grup kaybediyordu. Yarın akşam oyuna devam etmemiz için yine arkadaşların çıkması gerekiyor. Sokağa, asfalt nerede o dönem, çimento hiçbir şey yok. Tozlu yollarda, kısa pantolonla, ayağımızda lastik ayakkabılar. Dolayısıyla da öyle canlandırıyorduk, vaktimizi öyle geçiriyorduk. Oyunlarımızda o akşam, sonraki akşam grup çıkmazsa eğer o arkadaşlar, biz biliyorduk Hüseyin, Hasan, Turan, Alaaddin, hepsi bir 10-15 çocuk, köyler cıvıl cıvıldı o zaman. Ve dolayısıyla da oynarken eğer o oyunu bir önceki gece kaybetmişse diğer grup arkadaşları 1-2, hadi be gidelim kızanlar, Hasan'ı da alalım çağıralım dışarıya diyerek giderdik kapının önüne. Vururduk kapıyı, annesi yok yok kız hanım yok burada. Çünkü içeriden o de, öyle de diyordu ona, çıkmak istemezdi kaybettiğinden dolayı. Ve dolayısıyla biz orada başlardık. Aldıramadı lak lak 32 tokmak dışarı çıkamıyor korkak diye böyle maniler atardık çıksın diye. 1, 2, 3 çıkıncaya kadar ne oldu be, ne istiyorsunuz? Dışarı çıkar hemen gelir. Tamam geleceğim, bekleyin hadi. Ondan sonra böyle işte <laughs> hayal meyal bugünkü gibi hatırımızda.
Büyüdüğümüzde ilkokul çağlarında tabii bir kişi ebe olur. Sayışmacalar vardı. Ebeyi önce sayışmacayla belirlerdik. Yani sayışmaca da şu an aklıma gelen çıt pıt nereden geldin oradan çık. Çıkamazsan pıt ince de belini sık diye bir şey. En geri kalan ebe olurdu. Yumar gözlerini şöyle yapıp bir duvara veya bir ağaca, diğerleri saklanır. 20'ye kadar veya 10'a kadar bir süre konur. Sayar rakam olarak. Süre tamamlandı mı başlar arkadaşlarını arama. En geri yahut birini görünce elleyemeden duvarı ebe o olur, değişir ebe.
Biliyorum, ben biliyorum. Bir kişi sayıyor, sayıyor, öbür kişi saklanıyor. Bir kişi bulmaya çalışıyor. Bularsa bulduğunda sobe diyor. O kişi de saydığı yere gidiyor. İlk giden ebe olur.
Mesela biz çocukluğumuzda işte kaça kadar sayacaksak o belirlenirdi. Gözlerimizi şöyle kapatırdık ve ebe oldu mu diye seslenir. Diğer çocuklar oldu. Saklandıysalar oldu derler. Kazanlar doldu mu der ebe. Ondan sonra diğer çocuklar doldu.
Der, kara kuşlar öttü mü der yine ebe. Öttü der diğer çocuklar da. Ondan sonra ebe gözlerini açar ve çocukları aramaya başlardı. Bu şekilde saklambaç oyunu oynanırdı. Bu da bir ufak tekerleme bizim oyunlarımızın önünde.
Mesela beden eğitimi dersinde hava namüsait, yağmur var, rüzgar var, sınıf içinde oynuyorduk. Ve oyunun adı Yattım Kalktım. Nedir bu yattım kalktım? Mesela oğlum sen ne olmak istersin? Öğretmenim arslan olmak isterim der. Birine çiçek olmak isterim der. Biri kaplan, biri işte kalem, birer kitap. Herkes birer isim alıyordu, tahtaya yazıyordu. En önce aslandan başladı. Arslan yattı kalktı beygir. Beygir yattı kalktı kitap. Onu kim şaşırıyordu? Arkası gitmiyordu ve oyundan uzaklaştırıyordu. En son kalanı kalan alkışlıyorduk ve ona da küçük bir hediyecik veriyorduk. Bu sınıf içindeki oynadığımız oyunlar.
Gopti ortaya dikeriz bir teneke, o zaman bir teneke alırdık. Daire içinde atarız bunu gopti bir kayayla. Devrilince ebe var ortada. Ebe bunu diker. Ama attığımız taş yakın gelirse orada goptinin yanına ebe o kişiyi eller. Ellediği zaman ebe değişir. Tekrar aynı şekilde devam eder.
Bilya nasıl bir oyundu kurşun?
Bilye ufak bir çukur kazarız yere. Yani o da bir 2-3 metre yıraktan atarız bir de çukura girmecesine. Sonra bazıları arkadaşların herkesin bilyası ayrı ayrı. Çukurdan alırız bir sayarsın 12'de çıkmak yani. Alırsın bilyadan diğer arkadaşı vurursun böyle. 2. Tekrar çukura girirsin 3. Diğer arkadaşı.
Efendime söyleyeyim ok yapardık. Ok atardık o dönemden çünkü görüyorduk yani bazı okuduğumuz kitaplarda o dönem öğretmenlerimiz sağ olsun Türkiye'de köy enstitülerinden bizi eğiten öğretmenler, öğretmen okullarından o dönem onların vermiş olduğu bize kitaplar vardı. Battal Gazi'nin işte bir sürü kahramanlık kitaplarını gizli gizli birbirimize okuyorduk ve değişiyorduk yani. Okudun mu ona vereceksin, okudun mu ona vereceksin. Çünkü okulda okutulamıyordu bunlar. Yasaktı, yasaklıydı. Dolayısıyla oradan öğrendik. Ağaçtan yaptığımız oyunlar vardı tabii ki. Mesela çelik oynardık. Çelik çomak dedikleri o çeliği kendimiz yapardık meşe ağacından. Mesela hatırlarım bugünkü gibi babam keseri eline alır. Oğlum ben sana en güzel çeliği yapayım da bir görsünler. Ona şekil veriyordu. Ve orada görüyorduk.
Bizim bile tahta fıçıların üzerinde hala var, bakıyorum Anadolu'da, yayılmasın, açılmasın diye kuşaklar var böyle, kasnaklar var, madeni.
Şimdi onlardan böyle telden de bir şey yapardık onlara sürmek için böyle yollarda onları döndürürüz böyle oynardık. Daha sonraları şey çıktı. Eskiyen araba tekerleklerinden, lastik tekerleklerin kıyısından böyle bir çember çıkardı. Onlar daha güzel, yumuşacık. Böyle bir teli kıvırırdık, onu böyle koşardık, yarıştırırdık. Yollarda kimin şeyi daha çok hızlı kaçacak diye.
Çember çevirme, bu çok enteresan bir şey ki geçen gün Etiyopya'da bir çocuğun elinde bu çemberi gördüm. Aynı benim mahallede arkadaşlarla grup şeklinde mahalle mahalle şöyle tabiri caizse katırlar gibi koşar çember çevirirdik. Büyüyecek bir çember, kalın bir tel, ucu kıvrık böyle takarız çemberi ve böyle onu gezdirirdik koşarak mahallede. Etiyopya'da bir çocuğun mahallede böyle bir çember çevirdiğini gördüm, hayret ettim. Ya bu bizden mi gördü, biz mi ondan görmüşüz diye düşündüm.
Çukur topları oynuyorduk. Hatta kendi yapmış olduğumuz hayvanları tararken o tüylerden, hayvan yünlerden eze eze top yapıyorduk. Bunlarla da çukur topu oynuyorduk. Eşleşiyorduk. Bazen ip çekiyorduk. Karşılıklı ipler çekiyorduk.
Ellem bellem nasıl bir oyun?
Şimdi 3-4 çocuk toplanır bir masa başında veya evet olur.
Hı hı. Bir daire olur. Benim bildiğin gibi.
Ellerini böyle koyarlar. Ondan sonra ebe olan
Şey ya. Ben yaparım.
ha evet.
Sen söyle.
Ellem bellem cimcime kalem, horoz öttü, bülbül tepti.
Bellem.
Çıfıdın kızı nereye gitti? Kulübeye gitti. Ne zaman gelecek? Yazın gelecek, kışın gelecek. Yaz olası, kış olası, çek şunu, çevir bunu. Şu çıktı, bu parmağı katlıyoruz. Sırayla bütün parmaklarda.
Ben yapacağım. Yine.
Siz de kendi oyunlarınızı saymaya başladınız mı? Hadi sayalım. Yerden yüksek, saklambaç, cızır bızır, mendil kapmaca, seksek, bezirganbaşı, topaç, kulaktan kulağa, körebe, halat çekmece, mangala, istop, bom. Biz dinlemeye devam edelim.
Aç kapıyı bezirgan başı, bezirgan başı, kapı hakkı ne verirsin, ne Arkamdaki yadigar olsun, yadigar olsun.
Kamera.
Kapıyı bezirgan başı, bezirgan başı, kapı hakkı ne verirsin, ne alırsan. Bir sıçan, iki sıçan, üçüncü de yakalandı.
Çocuk oyunlarına dair çalışmaları olan Erol Erdoğan'ın bize söyleyecekleri var. Birlikte kulak verelim.
Şehirde çocuklara oyun alanı yok. Çocuklar oyun sevmiyor. Çocuklar sürekli bilgisayar başında. Bunlar bizim küçük yalanlarımız. Oysa oyunu sevmeyen ve unutan bizleriz, biz büyükleriz. Çocuğu ile vakit geçirmeyi unutan, onlarla oyun oynamayan, onları sanal oyunlara mahkum eden biziz. Evde, masada, balkonda, bahçede, okulda, odada, evin önünde oynanacak yüzlerce oyun var. Bırakalım mazeretleri. Merdiven ve asansörde çıkarken bile oynanacak onlarca oyun var. Oyuna, sevgiye, paylaşmaya mazeret olmaz. Bırakalım mazeretleri, çocuklarımızı sevelim, onlarla oynayalım.
Bu bölümün sonuna geldik. Bir oyun sözüyle vedalaşalım. Ben söylüyorum, siz de lütfen bana eşlik edin. Lilek lilek lekirdek, hani bana çekirdek. Çekirdeğin içi yok, sarı kızın saçı yok, Sülman'ın suçu yok.